Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı üç kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'u sadece gerçekten pro oyuncuların alabileceği efsane itemleri göstereceğim. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan bir yerden kanalıma abone olup videonun başında gösterdiğim çekilişe katılmak için like ve atmayı kesinlikle unutmayın. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız bu gerçekten çok çok güzel olur. Hem videonun etkileşimini e, yükseltmekte yardımcı olursunuz. Ayrıca de her yorum bir tane çekilişe katılmak hakkı gibi düşünebilirsiniz. Yani e, yüz kere Roblox isminizi yorumlara spamlerseniz yüz kere çekilişe katılmış olursunuz. Bu yüzden de atabildiğiniz kadar yorum atmak önemli. Bu arada dün de video çekmedim. Niye diye sormayın. Çünkü videoyu çektim ama e, gece editlemeye üşendim. Sabah editlerim dedim. Sabah e, iki buçukta kalktım. Kendime de çok sinirlendim. YouTube'da da her şeye çok sinirlendim sabah kalkınca. Neyse arkadaşlar, boşu keselim. Ee, arkadaşlar öncelikle buraya Roblox iki yazıyoruz. Direkt konuma geçtim bu arada. Hayatımda ilk defa direkt konuya geçtim. İlk bu boş yapmadım. Boş yaptım aslında. Neyse. <laughs> Çok utanıyorum sen de video çekerken. <laughs> Arkadaşlar, shut the fuck up. Shut the fuck up. Arkadaşlar, Roblox ikiye buraya Summer e, Games iki bin on dört yazıyoruz ve e, buraya giriyoruz, tamam mı? Sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Bunları çevirelim. Sırf video dursun diye çek, e, çeviriyorum bu arada, şaka şaka. E, yaz oyunları iki bin on dört Roblox gelişinin ev sahipliği yaptığı e, bir şeyler diyor arkadaşlar. E, bizim için önemli olanlar burası. Ultimate Marble Rider, Hiking Paintball iki, Dead Run, e, Call of Roblox beş, Roblox Set var. Bu oyunlar gerçekten önemli arkadaşlar. O altta da göstereceğim zaten. E, burada gördüğünüz gibi Ultimate e, Marble Rider'ı Asimo yaptı. Yani şu anki bildiğiniz gibi Jailbreak'in kurucusu. Gerçekten adam nereden nereye geldi gördüğünüz gibi. E, Hiking e, The bu, bu ne, bu okuyamadım. E, Paintball iki, Daxter otuz üç, e, Death Run iki, e, V S L Y, Call of Roblox beşte e, Litozin'le çok tuhaf isimleri var arkadaşlar. Gerçekten be, be, beynim almıyor. Beynim İngilizceye yetmiyor abi. Yapacak bir şey yok. Benim beynim de bu kadar. Arkadaşlar şimdi bu oyunların verdiği e, itemler var gördüğünüz gibi ekranda. E, bunları da okuyacağım şimdi. E, her oyun bir tane başka bir Adrit e, eşya veriyor. Yani Adrit eşyalar ne? Bir Roblox'a girelim abi. E, Avatar Shop'a bir Adrit yazalım. Adrit, Adrit neyse. Adrit şöyle. Gördüğünüz gibi Adrit Bowler, e, Wings, Antlers, Bowtie baya baya var arkadaşlar. Bunu aşağıdan show olarak yaparsam muhtemelen birkaç tane daha Adrit eşya gelecektir. Gördüğünüz gibi. E, bu mesela o Sadece pro oyuncuların alabildiği bir item. Bu mesela, bu mesela, ondan sonra bu mesela, bu, bu. Burada gördüğünüz opsiyonlu tüm eşyalar e, burada Roblox Summer etkinliklerinde verilmiş eşyalar abi. Şimdi e, Edward Topat'ı ne yapmış? E, Ultimate Marble Rider yapmış. Yani kim olacak bu? Asimo. Android e, Hacking Visor'u e, Hiking yapmış. Şey, Hiking'i ne yapmış abi? İsmini okuyamadım Necmi. E, Paintball Mask, e, Paintball iki, bunu zaten isminden de anlayabilirsiniz. Bu da Dark, e, Daxter otuz üç. Speedy Feet, e, Chrono Speedy Feet, e, P, neyse o işte, e, V S L'ye. Bu arada tüm oyunlarla tüm itemler e, çok anlamlı değil mi abi? Mesela Paintball'la Paintball, Speed'le Death Run. Çok iyi değil mi abi? Bence çok mantıklı yapmışlar. E, Military Mask, e, bu da Call of Roblox'la ile alakalıdır. Evet, muhtemelen öyle. E, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar daha zibilyon tane item var burada. Android Fedora falan var. Burada ne diyor? E, sadece on bin oyuncu falan almış bunu diyor. Burada diyor bunda on bin oyuncu, bunda on bin oyuncu. İngilizcem olmadığı için çeviremiyorum bu arada, yapacak bir şey yok. Ayrıca de e, iki bin on dörtte bedava eşyaların yanı sıra böyle Roblox Summer Glider gelmiş dört yüz Robux'a, on ticket'a. Gördüğünüz o zamanlar ticket'ta var, biz şu anda Robux'a. Neyse, boşu keserim. E, on ticket, yüz elli Robux, yüz elli Robux, iki yüz Robux, böyle böyle Robux'a da eşyalar gelmiş. Tamam, bundan ge-, sonrası bizi ilgilendirmiyor abi. Size sadece bir tane video izleteceğim e, kanıtlamak için. Şu anda videoyu e, clickbait olduğunu düşünüyorsunuzdur muhtemelen. Bunu bir kanıtlamak istedim sizlere <laughs> sadece. Hemen arkadaşlar şurada e, buraları blurlu görüyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü ben blurlamayı seven bir insanım. Evet abi, şimdi gördüğünüz gibi e, bunu başka bir YouTuber'dan çaldığım için e, sitenin ismini bulamadım. O yüzden de böyle videodan çaldım. E, açık açık söylüyorum, çaldım. E, burada arkadaşlar birazcık e, kazananların isimleri var. Mesela burada aratalım mesela Black Flame dokuz yüz iki. Aklıma, gözüme o çarptı, onu bir aratacağım. Black Flame dokuz yüz iki abi. Hala banlan, çoğu banlanmış hesaplar arkadaşlar bu arada. Bu banlanmamış gördüğünüz gibi. Şimdi Adventures'a çıkma yine. Bakayım. Evet, mesela bu ne kazanmış abi, ama çok fazla itemin var lan. Başka bir tane adama bakacağım. Epic Demon on beş muhtemelen banlanmıştır ama yapacak bir şey yok. Yok, banlanmamış, hala duruyor. Bakalım abi bir inventory'sine. Umarım bunda deli gibi item yoktur ya. Ben ağlıyorum sonra, çok fazla aramakla uğraşıyorum. Şöyle page'leri bir ilerlettireyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane adam buldum gördüğünüz gibi, e, ismi Smonkey ve videoda da mevcut gördüğünüz gibi. E, burada Smonkey yazıyor. Videonun başını da izleteyim hemen size. E, ama burayı göstermemişim maalesef. E, üstte de ne yazıyordu? Roblox Summer e, Game Week e, Winners mi ne, öyle bir şey yazıyordu. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar Smonkey e, inventory'sine azıcık aşağıya indiğimde burada e, Android Teapot, e, Android Hiking Visor ve Android Top Hat. Hemen dönelim abi ana sayfamıza.
Burada ne itemler veriyor abi, gördüğünüz gibi Edrit Teapot, Edrit Teapot. Sonra bir dakika, burası değil. Edrit Hiking Visor, e, burada Edrit Hiking Visor. E, ondan sonra abi Edrit Top Hat, burada da Edrit Top Hat. E, şu Fedora'yı burada Robux'a mı satmışlar acaba, ona bir bakayım. Evet abi, gördüğünüz gibi Fedora'yı da e, limited olarak çıkarmışlar bu arada. E, şu anda Fedora iki bin yedi yüz, e, iki bin sekiz yüz Robux civarında bir şey. Bu arada bu event tekrardan gelirse yani e, en son ne zaman gelmiş bir bakmak istiyorum abi açıkçası. Summer Games e, en son iki bin on altıda gelmiş sanırsam, bakayım. Yok abi, en son iki bin on beşte gelmiş fakat tekrar gelme olasılığım var mı bilmiyorum. Yani bilmediğim için pek konuşmayayım. Ee, çünkü sizleri kandırmak pek hoşuma gitmiyor. O yüzden pek yalan konuşmak istemiyorum. En son Summer Games iki bin on beşte gelmiş. Burada da ne eventler vermiş. Ee, burada da böyle saçma salak bir şeyler vermiş. Ama en güzel e, event burada Summer Games iki. Arkadaşlar böyle eventler daha gelmeye devam ederse siz de böyle bedava eşyalar kazanabilirsiniz. Ee, yani bu, bu da böyle güzel bir bence bir bilgi videosu oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir yerden likelamayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olup butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.